Evrensel bakış açısıyla yaşam Santinerler. Metharia gezegeninde yaşam. Evrensel bakış açısıyla yaşam Santinerler. Metharia'da yaşam kitabı derin bir ilham kaynağıdır ve insanlığa hem manevi içgörüler hem de daha gelişmiş bir medeniyetin yaşamına dair büyüleyici bilgiler sunar. Bu kitap uzaylılar tarafından bize kanalize, yani zihinsel olarak aktarılmıştır. Üzerimizde geniş bir gökyüzü uzanıyor ve onun ötesinde bizim henüz hayalini kurduğumuz ama onların zaten yaşadığı dünyalar var. Bu dünyalardan birine Metharia diyorlar. Kozmik bütünle uyum içinde titreşen bir gezegen. Sakinleri, Santinerler, kendilerini fatihler değil, ışığın koruyucuları olarak adlandırıyorlar. Onlar bizim büyük kardeşlerimizdir, yaş olarak değil, bilinç olarak. Metharia'da, tüm yaşamın tek bir kaynaktan aktığı öğrenilmiştir. Bitkiler, hayvanlar, insanlar, hatta elementler bile aynı ilahi bedenin parçalarıdır. Orada, müzik olmayan hiçbir ses çıkarılmaz, bütünü etkilemeyen hiçbir düşünce düşünülmez. Santinerlerin dili titreşimdir, ses, renk ve ışığın birleşimidir. Orada konuşan kişi, kalbinin titreşimlerini gönderir. Yanlış anlaşılmalar yoktur. Çünkü her mesaj kendi gerçeğinin titreşimini içinde taşır. Metharia'nın şehirleri binaların birikimi değil, canlı organizmalardır. Biçimleri, bilinçle doyurulmuş kristal malzemeden büyür. Gün sona erdiğinde, duvarlar sessizce parlamaya başlar, sakinleriyle birlikte nefes alırlar. Çalışmak zevktir, zorluk değildir. Herkes iç sesine uygun olanı yapar. Öğretmenler rehberdir, yargıç değildir. Çocuklar şekillendirilmez, hatırlatılır, zaten bildiklerine. Teknoloji orada doğanın düşmanı değil, onun aracıdır. Gemiler manyetik alanlarda süzülür, enerji gezegenin nefesinden akar. Bilinçle şifa. Metharia'da hastalık neredeyse hiç bilinmez. Uyumsuzluk ortaya çıktığında, onunla mücadele edilmez, dönüştürülür. Hücrelerle şarkı söylenir, ışığın renkleriyle resim yapılır, düşünce akışları su akıntıları gibi yönlendirilir. Orada şifa, sevginin düzenine geri dönmek anlamına gelir. Her ruh bilir ki, beden, içsel uyumun sadece bir ifadesidir. Tıpkı bir harpın, her teli akort edildiğinde saf bir ses çıkarması gibi.
İnsan da düşünceleri, duyguları ve eylemleri uyum içinde olduğunda sağlıklı bir ses çıkarır. Santinerler, yaşamın sonsuz olduğunu bilirler. Ölüm bir son değil, öğrenmeye devam etmek için geçilen bir ışık duvarıdır. Anılar kalır, bilinç genişler. Her enkarnasyon, ruhun büyük senfonisinde bir başka nota gibidir. Metharia'da her türlü yaşam biçimi onurlandırılır, okşayan rüzgar, besleyen su ve dönüştüren ateş de dahil. Onlar şöyle derler. Evren tek bir bedendir ve her düşünce onun içindeki bir harekettir. Ve onlar, dünyadaki biz insanlara sevgi ve şefkatle bakarlar. Öğrendiğimizi, mücadele ettiğimizi, kim olduğumuzu hatırlamak istediğimizi görüyorlar. Zamanımızın bir karar zamanı olduğunu söylüyorlar. Ayrılık ve bağlılık, korku ve güven, güç ve şefkat arasında. Birbirinizi bedenler olarak değil, ruhlar olarak görmeyi öğrenirseniz, diyorlar. Galaktik ailenin çemberine ilk adımı atmış olursunuz. Santinerler bize şunu öğretir. Gelecek başka bir gezegende değil, kalpte başlar. Ancak dünyayı Metharia gibi sevdiğimizde canlı bir organizma, ilahi olanın tapınağı olarak yıldızların altında gezinecek olgunluğa erişiriz. Ziyaretçi olarak değil, kardeşler olarak. Metharia uzak bir yer değildir. İçimizde uyanmak isteyenin bir yansımasıdır. Santinerler bize unuttuğumuz şeyi hatırlatır. Hayat, sevgiyle bestelenmiş bir şarkıdır. Tekrar dinlemeye başladığımızda hissedeceğiz. Onların dünyasını aydınlatan aynı ışık, uzun zamandır içimizde de parlıyor. Sadece hatırlamamızı bekliyor. Evrensel bakış açısıyla yaşamak, Metharia'nın mesajı. Santinerler, Metharia gezegeni krallığından gelen ruhsal olarak çok gelişmiş varlıklar, hayatı kutsal bir bütün olarak görürler. Her şey titreşimdir. Her şey bilinçle doludur. Varlıkları, madde, ruh ve sevginin bir olduğu, aynı yaratıcı enerjinin farklı ifade biçimleri olduğu bilgisine dayanır. Santinerler şöyle öğretir. Dünya insanı, dışını içinden üstün tuttuğu için içindeki ilahi olanı unutmuştur. Barış isterken güç peşinde koşar. Kendini tanımadan kozmosu araştırır. Onlar şöyle der. Bil ki, insan, sen Tanrı'dan ayrı değilsin. Sen onun ışığının bir parçasın. Metharia'daki yaşam, bu gerçeği yaşayan bir kültürün neye benzediğini gösterir. Santinerler, madde ve ruh arasındaki çatışmayı aşmışlardır. Orada teknoloji, egemenliğe değil, bilince hizmet eder.
Enerji kaynakları doğa ile uyum içindedir. Şehirleri nefes alan, şarkı söyleyen, parlayan manzaralara gömülüdür. Toplum, aile ve eğitim rezonansa dayalıdır. Çocuklara öğretilmez, hatırlatılır, daha yüksek seviyelerden getirdikleri bilgi hatırlatılır. Sanat, müzik ve bilim, dünyevi olanın içinde ilahi olanı görünür kılmanın yollarıdır. Dünyevi anlamda yasalar yoktur. İçsel vicdana dayanan uyum yasaları vardır. Çalışmak, içsel varlığın ifadesi olduğu için mutluluktur. Vücut, ruh ve zihin bir bütün olarak bakıldığı için hastalık nadirdir. İyileşme titreşim, renk, ses ve bilinçli sevgiyle gerçekleşir. Santinerler reenkarnasyon ve kozmik bağlılığı bilirler. Onlar için ölüm bir son değil, daha ince bir varlık biçimine geçiştir. Bitki, hayvan veya insan olsun, her bilince saygı duyarlar. Her ruh, ilahi sevginin öğrencisidir. Her deneyim, hayatın büyük üniversite dersinde bir derstir. Sizler, bizim zaten yaşadığımız şeyi öğrenmek için dünyadasınız. Ve biz de ışığın daha yüksek oktavlarında öğrenmeye devam ediyoruz. Santinerlerin bakış açısına göre, insanlar yeni bir aşamanın başlangıcındadır, gezegensel bilince uyanış. Bizler, evrensel bir yaşam ağının parçası olduğumuzu fark etmenin eşiğindeyiz. Teknolojilerimiz kalbimizden daha hızlı büyüyor ve tam da bu bizim görevimiz, kalbi ilerlemenin en üst noktasına koymak. Bizler davet ediliyoruz. Ayrılıkları aşmak ve topluluk içinde düşünmek. Titreşimin dilini yeniden anlamak, düşünceler, duygular, müzik, ışık ve gezegen dünyayı bir mülk olarak değil, canlı bir varlık olarak onurlandırmak. Santinerler, insanlık sevgi, bilgi ve bilimi birleştirdiğinde, dünyaların Yıldızlar Konseyi'nde hoş karşılanacağını söylüyorlar. Metharia ütopik bir dünya değil, yaşanmış bir uyumdur. Işık maddesinden yapılmış kristal şehirler, bitkileri ve binaları birbirine bağlayan enerji alanlarıyla doludur. Ulaşım levitasyonla sağlanır. İletişim telepatik ve aynı zamanda müzikal renkler üreten titreşimler. Gökyüzü yumuşak bir parlaklığa sahiptir. Atmosfer yaşam enerjisiyle doludur. Gürültü yok, telaş yok, bunun yerine şimdiki zamanın bilinci var. Yaptığımız her şey, tek yaşam ile uyum içinde gerçekleşir. Santinerlerin yaşamı, içimizde de var olanın bir yansımasıdır. Onların dünyası, insanlığın sevgi, gerçek ve bilinç olgunlaşması yolunda ilerlediğinde nereye varabileceğini gösterir. Biz sizin efendileriniz değiliz, ışıkta kardeşleriniziz. Eğer birbirinizle barış içinde yaşıyorsanız, o zaman bize çok yakınsınız demektir.